Ölme. Ölme ki gör. Ne yaşadığımı da, sana neler yaşatacağımı da gör.
Ben senin sevgine karşılık veremiyorum.
Seni bir sevmekten başka ben sana ne yaptım ya?
Ben ayrılmak istiyorum.
Hala oğlunu arıyorsun değil mi?
Ben biri bana kötülük yaparsa unuturum. Sevdiklerime yaparsa unutmam.
Kara Tahta dizisini merakla bekleyenler ikinci bölümü ilgiyle izlediler. iki bölümde Atlas'ı, öğrencisi bıçaklıyor. Atlas ustasına telefon açarak bıçaklandığını söylüyor, yardım bekliyor. Atlas'ın babasıyla, usta Atlas'ı bıçakladığı yere geliyor. Atlas'ı, hastaneye kaldırıyorlar. Hastaneye kaldırdıktan sonra olaylar biraz daha netleşmeye başlıyor. Atlas'ın babası, Atlas'a karşı sert tavrı değişecek mi? Atlas'a merhameti artacak mı? Gelecek bölümde Atlas iyileştikten sonra Bekir'den öcünü alacak mı? Atlas'ın, Irmak ile olan ilişkisi düzelecek mi? Kara Tahta dizisini ilgi ile izleyenler gelecek bölümünü şimdiden merakla beklemeye başladılar. Kara Tahta dizisinin önemli anlarını, özetini ve fragmanlarını bu kanaldan izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın.